Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Maça baktığımızda e, maçtan önce de söylemiştim. Bu maçı kendi sahamızda kazanarak artık playoff'la ilgili kafamızda bir soru işareti kalmamasını istiyorduk. Yani onu iyice kapatıp ondan sonraki maçlarda e, bitirebildiğimiz en üst nokta hangisi ise orada bitirmek istiyoruz. Nasıl olacaksa artık bizim için hayırlı olan üç mü dört mü beş mi ne olur bilemiyoruz. Ama bizim amacımız bu işte. Bundan sonraki maçlarda da e, elimizden gelenin en iyisini yapıp bitirebildiğimiz en üst noktada bitirmek istiyoruz. Çünkü orası ayrı bir kulvar. Artık oraya geçtiğimizde ligle alakası olmayan bir e, maçlar oynayacağız. Tamamen çıkmayla, hedefiyle alakalı. Onun için bu maç o yönden çok önemliydi. Maça da iyi başladık. Aslında e, ilk yarı koparacak, maçı bitirecek çok pozisyon bulduk. Değerlendiremedik. E, futbolda bunlar var. İlk yarıda daha net pozisyonlara girdik. Atamadık. İkinci yarıda e, beklemediğimiz bir anda soğuk duş etkisi yaratacak bir gol yedik. Bu da olabilir. Yani e, o önemli olan, burada sevindirici olan şey e, bu dakikadan sonra aynı şekilde oyuna e, tepki verebilmesi oyuncuların. E, bu çok güzel bir şey. Oyun anlamında tepki verebilmesi. E, bu sefer de ilk yarıdan kaçırdığımız net pozisyonların yanında Cihat'ın uzaktan e, çok güzel bir şutuyla bulduğumuz gol olayın başlangıcı oldu. Ondan sonra e, özgüvenle, coşkuyu arkasına alarak ilk yarıda girdiğimiz pozisyonlara aynı şekilde girerek bu sefer değerlendirdik. İkinci yarıda kazanmasını bildik. Onun için mutluyum. E, camiamız hayırlı olsun. E, Bandırma takımı da benim için e, ilk başladığım camia. E, onlara da bundan sonraki süreçte başarılar diliyorum. E, dediğim gibi bundan sonraki süreçte artık önümüzdeki Bodrum maçına bakacağız. Ondan sonra içeride Sakarya maçı. Bunları da oynarken de artık e, hedefimiz ondan sonraki sürece en iyi şekilde hazırlanıp oraya hazır gitmek. Oyuncularımı kutluyorum. Hepsine teşekkür ediyorum. Verdikleri mücadeleden, emekten ötürü, bugün istek ve arzularından ötürü. Geçen hafta da aynıydı. Geçen hafta kaybetsek de aynı şeyi söylemiştim onlara. Geçen hafta da istek ve arzuları benim için yeterli, iyiydi yani. Ama sonuca yansıtamadık. E, pozisyonlar dediğim gibi bu hafta e, girdiğimiz pozisyonlardan üçünü değerlendirdik. Bu hafta ilk yarı atamadık ama haftaya gene gireriz. Bu sefer ilk yarı atarız. Yani futbol böyle. Biz çalışacağız. Ne kadar fazla pozisyona girmek gerekiyorsa o kadar girmek için elimizden geleni yapacağız. Hem gireceğiz hem de değerlendirmeye çalışacağız.
Herkese iyi akşamlar diliyorum. Başta Kocaelispor'u tebrik ediyorum. İlk yarı çok iyi oynadılar. Golleri kaçırdılar. Fakat ikinci yarı yaptığımız değişiklikler bizim adımıza olumluydu. Maça da iyi başladık ikinci yarı. Golü de bulduk. Ama golden sonra yaptığımız bir küçük basit hatalardan dolayı e, ilk golü yedik. Daha sonra biraz takımın geleneği diye düşünüyorum ben. E, öne geçtiğimiz maçlarda çok çabuk golü yedikten sonra kırılgan bir takım oluyoruz.
Üzgünüz. Başta ben kendi adıma konuşmak istiyorum burada. Şu an belki de hem bizim ligde hem de Süper Lig'de sıkıntısı olmayan takımlardan bir tanesi biziz. Hem maddi hem manevi olarak. Ben başta bizim onursal başkanımıza, yönetimimizi üzdüğümüz için gerçekten üzgünüm. Buraya kadar gelen taraftarlarımızı üzdüğümüz için üzgünüm. Rakip takımın deplasman takımının hocasını istifa etmesi demek ki bazı şeyler sıkıntılı diye düşünüyorum kendi adıma. Ben burada dördüncü teknik direktörüm sezon başından beri. Tabii ki benim de şapkamı önüme koymam lazım ama oyuncu kardeşlerimizin de şapkasını önüne koyması gerektiğini düşünüyorum. Ben dördüncü hocayım. Daha da fazla bir şey söylemek istemiyorum. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Kolay gelsin.